Selam. Bugün inanır mısınız sizin için hazırlandım. Günümü vloglamaya karar verdim. Çünkü bugün birazcık ders çalışma ağırlıklı bir gün olacak ve sizin ders çalışmamı, ders içerikli videoları ne kadar özlediğinizi biliyorum. Bunu sürekli dile getirdiniz. Instagram'da da aynı şekilde. Instagram'da yavaş yavaş paylaşmaya başladım zaten böyle çalışma masamı, her şeyi ama bu birkaç aydır, yani bu bir buçuk aydır sanırım hiç ders içerikli bir şey atmadım. Bunda sebebini açıklamak istiyorum. Bu arada vlogu başlattım ve direkt konuşmaya girdim farkındaysanız ama olsun. Son bir buçuk aydır hayatımda bazı değişiklikler oldu. Ben tıp fakültesinde okuyorum bildiğiniz gibi ve üçüncü sınıfı bitirip dördüncü sınıfa başlayacaktım. Ama arada küçük bir pandemi atlattık. Onu göz ardı edemeyiz. Bu pandemi sürecinde yıkılanlar oldu, yıkılmayanlar oldu, derse odaklananlar oldu, odaklanamayanlar oldu. Benim gibi okulu yarıda kesilip de ülkesine dönmek zorunda olanlar oldu. Çünkü ben Romanya'da okuyorum bildiğiniz gibi. Her neyse. Bu süreç içerisinde olabildiğince kendimi YouTube'a vermeye çalıştım ama aynı zamanda özel hayatım, Kıbrıs'a geldiğim için ailem, arkadaşlarım ve geçirdiğim bir vakit vardı. Ben genelde kanalımda bildiğiniz gibi hayatımı paylaşıyorum. Hayatıma dair her şeyi paylaşıyorum. Okulum açılıyor yavaş yavaş. Henüz okulum, yani okulum bir Ekim'de açılıyor ve açılmasına işte iki iki buçuk hafta mı ne kaldı ve hala da bir resmi bir açıklama gelmedi. Yani Romanya'ya gitmeli miyim yoksa online olacak, burada mı kalmalıyım? Hiçbir şey bilmiyorum ama yeni şeyler var hayatımda size göstermek istediğim ders adına. Kendimi geliştirmek için üçüncü bir dile başladım. O da Almanca. İlk dil İngilizceydi. Zaten orta öğretim, lise boyunca ve üniversitede dahil hep İngilizce okuduğum için onunla çok akıcıyım. İkinci öğrendiğim dil Romenceydi çünkü Romanya'da okuduğum için Romence bilmek zorundaydım. Çok müthiş bir Romencem olduğunu söyleyemem ama minimal düzeyde anlaşacak kadar, kendi derdimi anlatacak kadar veya bir şey soracak kadar veya yardım isteyecek kadar bir Romenceye sahibim en azından. Hani çok hani çok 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 alt seviye diyelim buna. Hani A bir ile A iki arasında sallanan bir Romencem var diyelim. Hani A iki çok olmamıştır. Ve buna ek olarak Almancayı öğrenmeye başladım. Çünkü neden olmasın? Of, çok konuştum ya şimdiden. Sıkılıp çıkmadınız değil mi? <laughs> Neyse tamam. Uzun zamandır yani bir haftadır video çekmedim ve o kadar özledim ki böyle bir anda tak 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 konuşmaya başladım. Her neyse. Yani kısacası okul dönemi yavaş yavaş açılıyor. Online da olsa canlı da olsa benim artık bir şeyler yapmam gerekiyordu ve şimdi gidip onu yapıyoruz. Bugün beraber ders çalışıyoruz ve bunu söylemeyeli çok uzun zaman olmuştu.
We are the music makers, and we are the dreamers of dreams.
Evet, masamı hazırladım şu anda. Yapmam gereken ödevlerim. Burada Almanca defterim var. Böyle. Suyumu oraya koydum. Laptopum, Türk kahvemi yaptım. Mumumu yaktım ve her şey şu anda hazır. Şu anda burada ilk önce Eylül ayının Bullet Journal temasını oluşturmaya başlıyorum. Bunu oluşturduktan sonra yapılacaklar listesi oluşturup ders çalışmaya başlayacağım. Selam herkese. Beni şu anda göremiyorsunuz. Şunu kapatın. Selam herkese. Kameramın pili bittiği için birazcık pilini şarja koymam gerekti. O arada da sizi bıraktığım arada Bullet Journal'ımın Eylül ayını tamamladım ve o kadar memnunum ki bu çıkan <laughs> Eylül ayından. Çok tatlı olmadı mı? Buraya bir mood tracker yaptım. Mood tracker bilmeyenler için böyle her gününüz nasıl geçtiyse buradaki renklere göre böyle boyuyorsunuz. otuz tane çizgi var burada. Günümün nasıl geçtiğini boyayacağım. Burada da September yazıyor ve bir kahve şey. Yani böyle kahve teması yapmak istedim aslında. Şimdi ne yapıyorum? Bunu bitirdiğim için bir yapılacaklar listesi oluşturacağım sizinle. Pomodoro'lara göre oluşturmak istiyorum. Bakın şöyle göstereyim size. üç iki bir olarak gidiyor bu. üç Pomodoro Almanca çalışacağım. Çünkü en çok önem vermek istediğim kısım Almanca çalışmam. iki Pomodoro bilgisayar düzenleme. Yani bilgisayarımı, dosyalarımı, her şeyimi seneki, yani şimdi açılacak olan okul yılına hazırlamak için. Yani çalışma notlarınız da olabilir sizin için bu. bir Pomodoro da kitap okuma. Bunu uyumadan önce de yapabilirim ama bugün birazcık kitap veya dergi okumak istiyorum. Bunu da buraya ekledim. Şimdi ilk önce üç Pomodoro Almanca ile başlayalım. Sizi de kenarda hızlandırılmış bir şekilde bırakıyorum. Bu arada lütfen bana bu açının uzun böyle study with me videosu için güzel olup olmayacağını da söyler misiniz? Bir saniye <laughs> göremiyorsunuz. Eğer bu eğer bu kamera açısı sizin için uygunsa böyle bir study with me de çekebilirim. Pomodoro tekniği dediğim yirmi dakika çalışıp on dakika ara verdiğiniz veya elli dakika çalışıp on dakika ara verdiğiniz sistemler. Bu kağıda yazdığım gibi siz de pomodorolara bölerek ders çalışırsanız belki daha çok motive olabilirsiniz.
Şu anda Almanca harflerin telaffuzunu yani alfabeyi çalışıyorum. YouTube'dan bir video açtım. Oradan harflerin nasıl okunduğunu dinleyip ben de aynı anda tekrar ediyorum. Ayrıca kelimelerin, fiillerin nasıl telaffuz edildiğini de öğrenmeye çalışıyorum. Evet, şu an aram başladı. Birinci Pomodoro'mu bitirdim. Bu arada bu kullandığım uygulamanın adı Be Focused. Bakabilirsiniz siz de. Ee, neler yaptığımı söyleyeyim. Böyle kelimeleri okumaya çalışıyorum. Translate'e yazıyorum mesela. Google Translate'e ve buradan böyle
Wie ist?
nasıl duyulduğunu dinliyorum. Ne anlama geldiğini falan. Sonra kendim burada yazdığım fiillerin cümlelerini kullanmaya çalışıyorum. Mesela bu konuşmak fiili. Ama çok zor yani <laughs> okunuşları bence, bilmiyorum. Onlara çalışıyorum birazcık. Ondan önce de işte alfabeye çalışmıştım. Ve şu an sadece daha şey böyle hani kelimelerin okunuşu. İşte burada günaydın, iyi günler, görüşürüz falan. Bunlara bakıyorum. Ama burada ödevim de var. Hemen göstereyim size. Bu sayfalar, şu iki sayfa ve şu <laughs> sayfalar ve şu sayfa komple ödevim. O yüzden aramdan sonra ikinci Pomodoro'da en azından iki sayfa ödev bitirip sonra konuşmaya geri döneceğim. Yani bunların okunuşlarına falan. Yani kendimi aşina etmeye çalışıyorum çünkü bana çok yabancı bir dil. Yani okunuşları falan. Böyle alışmaya çalışıyorum. Bir tane böyle grammar şey yaptım. Bir tane de bir saniye. Bir tane de şunun turuncu olanını aldım. Kelime defteri yaptım. Böyle kelimeleri yazıyorum. Yabancı dil öğrenmekle ilgili bir video isterseniz de aşağı yorumlara yazın. Bu arada şu Be Focused uygulaması, bir dakika nerede? Şurada. Şu uygulama ve bunun benzeri ders çalışırken kullandığım tüm uygulamaları da anlattığım bir video çektim. Onu da ekranda görebiliyor olmanız lazım. Eğer ekranda göremiyorsanız aşağı bilgi kutucuğunda bulabileceksiniz. Oradan da izleyebilirsiniz. Ders çalışmaya yönelik yedi verimli uygulama önerisinde bulunmuştum ki onun ikincisi çok yakında gelecek. Her neyse, şimdi on dakika aram var. Bu şeyleri, kahvem bitti. Bunu aşağı indiririm. Ondan sonra geri gelelim masamıza.
Bu arada aram bitmeden önce size bu aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Benim çok böyle yağlı <laughs> bir cildim var ve maske kullandığımız için her gün dışarı çıkarken aşırı derecede bir sivilcelenme oldu bende. Ve bunu denemek istedim. La Roche'un yağlı ciltler için yüz yıkama jeli ve toniğini aldım geçen günlerde. Ki gerçekten yani daha kullanalı dört beş gün olmasına rağmen etkisini görüyorum. Ben bundan önce Nivea'nın gül suyu özlü toniğini hatta göstereyim size, kullanıyordum. Bana hiç işe yaramadı ve hiç memnun kalmadım. Gördüğünüz gibi bu kadar kullanıp bıraktım. Çünkü sanırım benim cilt tipime uygun değil. Yani yağlı ciltlerin çok kullanabileceğini düşünmüyorum. Ben daha çok kuru ciltlere öneririm bunu ama bunlar çok çok iyi. Eğer sivilce probleminiz varsa veya maske taktığınız için böyle yüzünüzde sivilce artışı varsa bunlara bir göz atabilirsiniz. O yüzden artık yeni bebeklerim bunlar. Aram teknik olarak bitti ama annem yemeğe çağırıyor. O yüzden yemeğe iniyoruz. Sonra devam edeceğim. Annemin salatalarını görüyoruz arkadaşlar. Al. Neler yaptı anne? Salata yaptı. Cacık, Rus salatası, haşlanmış sebzemiz ve köfte yiyeceğiz burada.
Annem açma.
<laughs> Tamam.
Çünkü buharı gidecek orada. Zaman.
Enginar biraz değişik oldu sanki.
Kim bilir kardeş.
Patates şey yiyeceğim. Bu arada ekleyelim. Hepsini annem kendi yaptı. Hiç hazır bir şey yok evimizde. <laughs> Her şey el yapımı. Değil mi anne? Köfteyle beraber son çekimimiz arkadaşlar. Annem bizzat istedi bu çekimi yapmamı. <laughs> Böyle tada. Evet, şu anda da boşluk doldurma, işaretleme, eşleştirme tarzı etkinlik ödevlerimi yapmaya başladım. Bu ödevlerimi yaparken de etkinliklerin içindeki bilmediğim kelimelerin anlamlarına bakıp onları öğrenmeye çalışıyorum. Aynı zamanda defterime de geçiriyorum ki daha çok akılda kalıcı olsun.
Evet, şu an ikinci aramı başlattım. Şeydeyim. Hmm, biraz göstereyim. Listening yaptım. Bu sayfayı bitirdim. Bunları <laughs> bitirdim. Az önce bunları yapıyordum. Şimdi bunlara devam edeceğim. Hatta arayı hiç almayabilirim. Zaten yemek molası vermiştim. Ve bunları yarın sabah yetiştirmem lazım. Sadece sizinle beraber tik atalım ne yaptığıma. Bitti. Bu da bitti. Sonuncudayız. Sonra bunlar kalır. Annem tatlı yapmış. Şunun şekerliğine bakın. Allah'ım yoruldum artık. Sonuncu Pomodoro'mdayım ve bu Almanca olayını bugün kapatıyorum gerçekten. Evet, sonunda üçüncüyü de bitirdim. Şu ortalığı bir toplamam lazım. Ondan sonra bakalım. Videomu yarın paylaşılmak üzere ayarladım. on dördünde. Tabii siz bu vlogu görene kadar paylaşılmış olacak herhalde ama pazartesi günü yayına girecek olan video hazır. Bilgisayarla da işim bitti. Görevlerim tamamlanıyor ve ben aşırı mutlu oluyorum. Hava bayağı karardı bu arada. Akşam oldu, saat sekiz buçuk falan. Ee, Ezgi gelecek bu akşam, kil yapmamız lazım. Ezgi gelene kadar yıkanıp pijamalarımı giyeyim. Rahatlayıp birazcık aşağıda oturayım ya da belki balkonda kitap okurum. Bugün kitap da okumam <laughs> lazım. Bir bakalım. Eyeliner'ımın dikkat ettiyseniz biri var, diğeri <laughs> çıktı. Ben ders çalışırken böyle yüzümle çok oynuyorum. O yüzden oluyor hep bunlar. Her neyse, bugün verimli bir gündü. Almanca çalıştım. Ödevlerimi bitirdim. Yarın sabah dersim var. Ona hazırım. Hmm. Bilgisayarımı düzenledim. Videom düzenlendi. Pay, e, paylaşılmaya hazır. Yarın paylaşılacak. İyi gidiyor yani, bugün planlarımı gayet yerine getiriyorum. Arkadaşlar, Ezgi geldi. Kil yapımına başlıyoruz. Ellerim batacağı için şimdiden çekip göstereyim istedim. Çünkü kili yoğurmam lazım.
Masada şu anda bu haldeyiz. Ezgi cila yapıyor. Süsler var, kurumaya bırakılan şeyler var. Burada benim <laughs> yoğuracağım merdane var. Bu tarafta da bir şeyler var. Gece sonundayız. Çok yorgunum. Saat üç sıfır beş. Artık yatacağım. Çok yoruldum. Bu saate kadar kil yaptık ve daha yeni bitti. Bu vlogu da burada bitiriyorum. Bir günüm böyle geçti. Hem ders çalıştım, hem kil yaptım, hem bilgisayarımı düzenledim. Verimli bir gündü yani bugün benim için. Bu arada beni net görebiliyor musunuz? Hı. Böyle yatıyorum. Belki yarın da vlog çekerim. Yarın yeni videom yüklenmiş olacak pazartesi günü. Yorumlarınızı okumak için sabırsızlanıyorum. Çünkü çok heyecanlanarak yükledim. Onda da izlemediyseniz buralara tıklayabilirsiniz ve aşağıdaki bilgi kutucuğundan da bakabilirsiniz. Böyle kendinizi iyi hissetmekle, her şeyin yoluna gireceğiyle ilgili bir konuşma videosuydu. Her neyse, umarım siz de motive olabiliyorsunuzdur bu süreç içerisinde. Hepinizi çok kocaman seviyorum. Çok kocaman öpüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.